Değerli takipçilerimiz, Karasu ilçemizde aralıksız hizmetlerini vatandaşın sağlığı için sürdüren dişçiler gibi doğum uzmanları, jinekologlar da bulunduğunu belirtebilirim. Funda Hanım, Doktor Funda Hanım da bunlardan biri ve biz de bugün kendisiyle sizlerin yararına olacak bir bilgilendirme sohbeti için buradayız. Sakarya ilimiz Karasu ilçemizde jinekolog doktor Funda Hanım'la birlikteyiz. İyi günler, merhabalar Funda Hanım.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş gördük. Evet, pandemi döneminde hastanelerde birçok tedavilerin ötelendiğini bilmekteyiz. Buna istinaden de dişçiler, jinekologlar, doğum uzmanları tedavilerini özel muayenelerde devam etmekte. Bu süreci de hiçbir hastasını mağdur etmeden Karasu'da 66 gündür hizmet veren Funda Hanım'ı 66. günde bir ziyaret edelim ve toplumu da bilgilendirici birkaç deneyim almış olalımcasına buradayız. Funda Hanım, iyi günler.
İyi günler.
Öncelikli olarak geldik. Galojlarımız, hemen maskelerimiz hijyenik bir ortamda ve bize süreci anlatır mısınız? Yaptıklarınız ve buradaki konumla ilgili.
Valla dediğin gibi 66 gündür bu pandemi salgını Covid-19 çıktığından beri hastalarımızı, takipli gebelerimizi mağdur etmemek adına Sağlık Bakanlığı'nın ona önerdiği her türlü tedbiri alarak çalışmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince. Hijyen çok önemli. Gelen her hastamıza gördüğün gibi maskesini veriyoruz, galoşunu veriyoruz, el dezenfektanını veriyoruz. Ortam her hastadan sonra steril ediliyor. Muayenelerimizi birer saat arayla veriyoruz. Hastalar birbiriyle karşılaşmıyor. Hasta sahiplerimizi maksimum bir kişiyle sınırladık. Hani mümkünse onu da hatta içeriye almıyoruz. Tek başlarına alıyoruz. Hastaları birbirleriyle karşılaştırmıyoruz. Yüzey dezenfektanları çok çok önemli biliyorsun. %70 alkolle her taraf her hastadan sonra full temizleniyor. Zaten disposable olanlar atılıyor. Elimizden geldiğince bu süreci bu şekilde gayet güzel bir şey, önlemlerimizi alarak yönettik.
Evet, yine aynı zamanda gündüz sabah 9 akşam 17.00 saatleri arasında çalıştığınızı, muayenehaneyi açtığınızı biliyoruz ama hastalarınız ya da şikayeti olanlar size an be an 7/24 ulaşabilir mi?
Yönetmeye de devam edeceğiz. 7/24 ulaşabilirler. Her zaman acil durumlarda gelip muayenehanenin kapalı olduğu saatlerde de hastaları mağdur etmemek adına açıp muayenelerini yapıyoruz.
Yani az sonra da bildireceğimiz telefon numaralarından sizlere ulaşılabilir.
Evet. Aynen öyle.
Yine Konumuzun tam döneminde hem bayram geliyor hem de bugün aşırı bir sıcak var. Yani ben bile dışarıda çok nefes nefese kaldım, nefes alamayacak durumda kaldım. Hem gebelerimize buradan küçük de olsa bir not yaza girerken bir de koronavirüsü kapsamında uyarıcı neler söyleyebiliriz?
Bol sıvı almalarını öneriyorum. Gebelerimiz mutlaka günde en az 3 litre sıvıyı almaları gerekiyor. Bu çok sıcak havalarda kesinlikle dışarı çıkmamalılar ama serinde, birazcık serinleşince de hafif fiziksel aktiviteler yapmalılar. Çünkü fiziksel aktivite yapmamaları da ayrı sıkıntılara yol açabiliyor. Söyleyeceğim bunlar. Bol hafif beslenmeliler, bol sebze, meyve ağırlıklı, dirençlerini de yükseltmek adına uykularını güzel almalılar. D vitamini çok çok önemli bu dönemde gebelerin dirençlerini yükseltmek adına. Öğlen bir yarım saat 15-20 dakika kafalarını koruduktan sonra vücutlarını açıp D vitamini güneşlenmeleri gerekiyor.
Gerekiyor. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya ili Karasu ilçesinde sohbetimizi tamamladık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yaklaşan en büyük bayramlarımızdan bir tanesi 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı hepimize kutlu olsun. Aynı zamanda Ramazan ayının bitimiyle birlikte Ramazan bayramımız, Şeker Bayramımız da yine hepimize kutlu olsun. Koronasız, bol güneşli, çok güzel günler görmek dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Takipçilerimiz, şimdi de Funda Hanım'ın ofisini hep birlikte gezelim. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Funda Hanım'la ofisi bir de sizlere gösterelim istedik. Şu anda ilk bekleme ofisinin olduğu noktadayız. Evet Funda Hanım, hem siz anlatın hem de birlikte gezmiş olalım. Burası kaç metrekareden oluşmakta ofisimizin tamamı?
Ofisimizin tamamı 250 metrekare. İki bekleme salonumuz var. Burası bir tanesi. Hastalarımızı önce burada karşılıyoruz.
Evet, şimdi de muayene odasına doğru geçiyoruz.
Burası görüşme odamız. Hastalarımızın şikayetlerini burada dinliyoruz. Normalde eşleriyle birlikte alıyoruz ama şu dönemde maalesef yalnız.
Şimdi de hasta muayene odasındayız.
Evet. Burası hastayı muayene ettiğimiz yer. Renkli 4 boyutlu Dopplerli ultrasonumuz. Gebelerin takibinde bizim elimiz kolumuz ultrasonumuz ve ultrason kalitesi de çok önemli. Bu da son derece görüntüsü kalitesiyle iyi bir ultrason. Burada jinekolojik masamız, jinekolojik muayenemiz, jinekolojik vajinal ultrasonumuz. Gördüğünüz gibi her şey tek kullanımlık, son derece steril, hasta altı, hasta üstü. En ufak bir hijyenle ilgili sıkıntımız yok.
Gebelerimizin kontrollerinin haricinde burada herhangi bir testler de yapılıyor mu?
Evet, tabii ki yapılıyor. Gebelerin bazı ihtiyaç duyduğu Down sendromu tarama testleri, ikili test, dörtlü test, bilimum kan testleri, anlaşmalı laboratuvarlarımızla bunları yapabiliyoruz. Yine normal jinekolojik hastalarımızda da HPV dediğimiz şu son zamanların belası, rahim ağzı kanser tarama testleri, simir testleri, idrar kültürü, vajinal kültür yapabilmekteyiz.
Bunlar sadece gebelik adına mı yoksa ekstradan gelinip de yapılabilecek testler yani?
Hayır, hayır. Aynen öyle. Ekstradan bu tahlillerimi yaptırmak istiyorum, simir testimi, kanser tarama testimi yaptırmak istiyorum diyenlere yapabiliyoruz. Yine rahim ağzı kanserden korunmak için aşılarını yapabiliyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Evet, muayenehanenin şu anda başka bir odasındayız ve tek koltuklu ve tek masalı. Evet Funda Hanım, bu odamızı ne olarak kullanmaktayız?
Bu odada biraz daha keyifli bir odamız. Mezoterapi diyoruz. Biliyorsun bizim kadınların, yani bizlerin güzelleşmeye de ihtiyacı var sağlıklı olduğu kadar. Burada biraz güzelleşiyoruz.
Evet. Şöyle bir ekranda da alayım hem sizle birlikte şöyle.
Evet.
Evet, bu taraftan.
Mezoterapi yapıyoruz. Cilt gençleştirme, bir takım ince ufak iğnelerle cilde verdiğimiz özel vitaminler, hyaluronik asit, somon DNA ve bunun gibi kolajen, bir sürü güzel ürünler var. Bunlarla gençliğimizi, güzelliğimizi koruyoruz.
Evet, hemen yan tarafta da yine bekleme salonumuz var.
Diğer bekleme salonu.
Buyurun geçelim oraya da. Evet değerli takipçilerimiz, hemen Karasu Devlet Hastanesi'nin yan dairesinde, yan binasında bulunan Funda Hanım'ın muayenehanesinden, evet bu bekleme salonundan da hastanenin görüntüsü, bahçesini görebilmekteyiz. Funda Hanım, burasını da siz aktarırsanız bizlere.
Bu da ikinci bekleme salonumuz. Yoğunluk olduğu zaman hastalarımızı bu bölüme aktarıyoruz. Genelde karşılıklı olarak her iki tarafta çalışıyoruz. Ama şu anda dediğim gibi sadece bir kişi aldığımız için bu aralar burayı kullanmıyoruz.
Evet, bu bekleme salonunda ayrıca çay ve mutfak konumu da var.
Evet, evet, keyifli.
Vatandaşların keyifli bir anı olması için de.
Ev ortamında hissedebiliyorlar kendilerini. Çaylarını, kahvelerini, sohbetlerini <laughs> gayet yapıp keyif de alıyorlar. Güzel vakit de geçiriyorlar.
Evet. Evet, koronavirüs kapsamında şu anda biraz daha geri durumdayız bu nedenle.
Evet, şu an maalesef.
Evet, teşekkür ederiz. Ofisinizi de bizlere açtınız, iş yerinizi bizlere açtınız. Vatandaşlarımızı da bilgilendirmiş olduk.
Ne demek, rica ederim.
Sağ olun.